E, biz küçük sahnede İstanbul Satıyorum oynarken Tuluat sevmezdi Münir abi. E, ben yaparım Tuluat, ekibim buna alışıktır. Onu biliyor. Sakın bana yapma. Ben kitaplı tiyatrodan geldim. Şaşırırım, unuturum derdi. Ben iki yıl kadar falan İstanbul Satıyorum, beş yıl oynadık biz. Tuluat yaptım ama ona yapmamaya çok özen gösterdim. Ben orada bir müteşebbis oynuyorum. Rantçı. Özal dönemi. <laughs> Özal o gün öyle bir laf etti ki, benim söyleyeceğim laf, ona söylediğim bir laftan çok daha kuvvetli. Tuluat öyle çok hesaplı bir şey değildir. Sahnede gelir komiğin aklına, dan diye çıkar ağızdan. Ben patlattım o cümleyi. Münir abinin gözleri büyüdü. Unuttu. Partisyon bitti yani. Oyunun neresindeyiz? Kaybı... E, yalvaran bir çocuk gibi bakıyor bana. Alkış geldi. Alkış gelince partisyon yine bozuldu. Onun bana söylemesi gereken lafı soru olarak başka bir replik söyledim ben ona. Gözleri ışıldadı, lafı hatırladı, patlattı. Onunkine de alkış geldi. Yine partisyon bozuldu. O, o, olmayan şeyler bunlar. Birdenbire ben orayı toparladım falan, çok alkışlı olarak bitti. Ertesi gün bir naylon torbayla bana kavuğu getirdi. Al bu senin dedi. E, usta sana böyle mi verdiler, torbayla mı verdiler? Yok, bir tören yapılmıştı dedi. Sonra biz bir tören yaptık. İlk töreni yaşamış olan Aydın Boysan da o akşam orada konuşma yapmış olan Aydın Boysan bizim küçük sahnedeki devir teslimde de e, yine bir konuşma yaptı. Bu konuda bir şey daha eklemek istiyorum. Hep bana soruluyor. Kavuğu kime vereceksin? Niye vermiyorsun? E, Münir abi kavuğu bana devrederken İsmail amcanın ona söylediği şeyler var. Bana onları söyledi. İlle birine vermek zorunda değilsin. Vereceğin adam Türk tiyatrosunu senden sonra alıp başka bir yere götürecek bir bayraktar olacak. Bu halkın tanıdığı, sevdiği muhalif bir komik olacak. Öyle biri yok. Ben kavuğu ne yapacağım Münir abi?